Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeniden güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu e, namaz kılmak isteyenler. Kılmak istiyorum ama bir türlü kendim o adımı atamıyorum diyenlere gelsin. Ve yaklaşan Ramazan ayına özel şöyle bir silkelenip kendimize gelme açısından sizlere güzel bir video hazırladım. Daha doğrusu güzel bir bu konu hakkında video araştırması yaparken çok güzel bir makale geldi karşıma. Bunu derleyip sizlere güzel bir video olarak hazırladım arkadaşlar. Sizlere namaz kılmayan biri aslında ben Allah'ı sevmiyorum diyor desem ne dersiniz? Yok canım sen de abartma. Hem ne alakası var, seviyorum elbette ama kılamıyorum işte diyorsanız iyi dinleyin. Derdimiz ne olursa olsun arkadaşlar, yolumuz Allah yolu olsun. Karşımıza çıkan güçlük ne olursa olsun vekilimiz Allah olsun. Hiç kim, hiçbir zaman hiç kimseden bir medet beklemeyin. Önce kendinize ve Rabbinize güvenerek çıkın bir yola. Ve Rabbimin en sevdiği olan iş nedir? Tabii ki namaz. O zaman ne yapalım? Bizi yaratan ve bizim için bu alemi yaratan Rabbime bir nebze olsun sevgimizi göstermek için namaz kılalım. Aslında namaz kılmayı istiyoruz ve kılamıyoruz diyen arkadaşlar, ben size e, aslında Rabbimi seviyorum diyorsunuz ya, namaz kılmaya vakit bulamıyorum diyorsunuz. Ben size kısaca şöyle kanıtlayacağım bunu. Şimdi siz sevdiğiniz veya sizi sevdiğini söyleyen birini düğününüze davet ediyorsunuz. Çok sevdiğiniz candan bir arkadaşınızı. Ama düğününüze gelemiyor. Neyse dediniz. Kardeşim gelirdi ama demek ki e, bir manisi var. Bir engeli var. Belki rahatsız, belki önemli işi var dediniz. Kardeşimin düğününe davet ederim. Ona da gelmedi. Yine bir işi vardır dediniz. Yine e, bir kendinizce ona mazeret uydurdunuz. E, evime davet ederim dediniz. Evinize davet ettiniz. Ona da gelmedi. Sonra bir organizasyona katılacaksınız. Ona davet ettiniz. Ona da gelmedi. Pikniğe gideceksiniz arkadaşlarınızla beraber. Ona davet ettiniz. Çok sevdiğiniz, candan bir arkadaşım dediğiniz, kardeş dediğiniz biri ona da gelmedi. Bunun gibi bir sürü davetlere onu e, çağırdınız. Her seferinde ısrarla gelmesi için davet ettiniz ama gelmedi.
Her defasında gelemeyeceğim, işte bir dahaki sefere, e, şu an müsait değilim cevaplarıyla sizleri öteledi. Bu şekilde daha ne kadar devam edebilirsiniz? Yani sürekli davet ediyorsunuz ve gelmiyor. Daha ne kadar bu insana canım kardeşim, can dostum, canım arkadaşım diyebilirsiniz? Diyelim çok sabırlısınız. Çok fedakarsınız. otuz kere davet ettiniz. Ama her defasında gelmedi. Ve şimdi siz bu arkadaşınıza gitseniz ve deseniz ki, arkadaşım, seninle kaç zamandır arkadaşız? Kaç defa seni davet ettim farklı farklı yerlere. Hem sen bilmiyorsun ama eğer gelseydin seni o kadar güzel ağırlayacaktım ki onur konuğum olacaktın diyorsunuz. O kadar güzel ağırlayacaktım ki gitmek bile istemeyecektin. Ve yine sana o kadar güzel hediyeler hazırlamıştım ki, sürprizler hazırlamıştım ki, inan gelmeni çok istedim. Ve bekledim. Çok bekledim. Defalarca bekledim. Ama bir kez olsun gelmedin. Bir kerecik bile hatırım yok muydu? Bence sen beni hiç sevmemişsin deseniz. O da olur mu öyle şey? Elbette seviyorum dese bunun üzerine ne derdiniz? Şunu demez miydiniz? Hadi oradan. Sevseydin bir kez olsun gelirdin. Sevseydin otuz kere davetime bir kez olsun gelirdin. Hem diyelim bir defasında işin çıktı. Gelmedin. İkincisinde gelirdin. Onda da işin çıktı. Üçüncüsünde gelirdin. Onda da işin çıktı. Dördüncü, beşinci. Ya ben otuz kere davet etmişim seni. Otuzunda da gelmedin. Anladım ki bunu bir mazeret olarak sunuyorsun. Yani beni sevmiyorsun. Eğer sevseydin gelirdin
Namaza bağlarsın. Namazı ezan müşteri.
deseydi ne derdiniz? Yani arkadaşlar aynı bunun gibi düşünün. Ortalama yetmiş senelik bir ömrümüz var diyelim.
Allah beş gün çağır, her gün beş dakika çağır.
on üç yaşından itibaren, yani buluğ çağına erdikten sonra
Su şuraya.
Günde beş kereden, beş kere davet edilmekten hesaplarsak yüz dört bin yirmi beş defa Rabbim bizi günde beş kere huzuruna çağırıyor. yüz dört bin yirmi beş defa. Ey kulum diyor, haydi namaza. Kulum haydi sabah namazına. Gelmiyorsun kulum haydi öğle namazına. Yine mazeret sunuyorsunuz kulum haydi ikindi namazına. Yine mazeret akşam namazına. Yine mazeret yatsı namazına. Yine mazeret gece namazına. Yine mazeret kaza namazına. Yani biz Rabbimin her davetine bir bahane buluyoruz ya. Ne diyoruz biliyor musunuz aslında? O evimizin dört bir köşesinde inleyen ezan sesine karşı gelmiyorum. Allah'ım gelmiyorum diyoruz resmen. Davetine icabet etmek istemiyorum diyoruz. Diyelim ki iş yerimizdeki işverenimiz namaz kıldırmak istemiyor. Sen yirmi dört saat çalışmıyorsun ki. Öğleyi, ikindiyi, akşamı orada kılamadın diyelim. Eve geldikten sonra onları kaza edip sabahla yatsıyı kılabiliriz. Gece namazını kılabiliriz. Nafile namaz kılabiliriz arkadaşlar. Ama bizler sadece kendimizi avutuyoruz aslında. Kendi kendimizi kandırıyoruz. Karşı taraftaki bizim zihniyetimizi, fikrimizi biliyor aslında. Biz böyle söyleyerek sadece kendimizi kandırıyoruz. Gelmiyorum diyoruz her ezanda. Namaz kılmayarak Rabbime gelmiyorum diyoruz. Ve lisan haliyle Rabbim bir kez olsun bize kapısını kapatıyor mu? Rızkımızı kesiyor mu? Sağlığımızı elimizden alıyor mu? Başımıza musibetler veriyor mu? Hayır. O zaman kim kimi seviyor? Rabbim kulunu seviyor aslında. Çok seviyor. Ama biz sevgimizi göstermek için ne yapıyoruz? Ailemiz olsun, eşlerimiz, çocuklarımız olsun, bizden biraz ilgisini ve sevgisini çekse, birkaç davetlerine icabet etmesek ne olur? Küslük, kırgınlık olur değil mi? Hemen bir mesafeler koyarız. Hemen yaptığımız iyilikleri başa kalkmaya başlarız değil mi? Ama Rabbim öyle yapmıyor. Bizlere hala rızık, sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket veriyor. O halde Allah'ın bizi çok sevdiği halde eğer biz onu seviyorsak neden beş günde beş kere davetine bir kez olsun cevap vermiyoruz? Namaz kılmayan arkadaşlarım, Kendilerine hayatı meşakkat gösterip de sadece kendine avutan arkadaşlarım. Bir de böyle düşünün. Namaza bir de bu açıdan bakın. Ezanı duyduğunuzda bu konu bir aklınıza gelsin. Rabbim beni çağırıyor deyin. Üstünüzdeki şeytan elini omuzunuzdan atın. Gidin abdest alıp ilk adımı atın. Birazdan yatsı ezanı okunacak inşallah. Abdestlerinizi alın. Ramazan yaklaşıyor. İnşallah kavuşmayı nasip eder Rabbim Ramazan ayına. Hayırlısıyla bayrama ulaşmayı nasip eder inşallah. Bu da bir vesile olsun inşallah diyelim. Namaza da bir de bu açıdan bakın diyelim arkadaşlar. Eğer Rabbimi seviyorsak dilde kalmasın bu sevgimiz. Namazla bu sevgimizi taçlandıralım. Rabbimle aramızdaki bağı namazla kuvvetlendirelim. Bizler namazımızı dosdoğru kılalım ki evlatlarımıza da güzel örnekler olalım. Dünyamız için çalışıyoruz. Ahiretimiz için de en azından omuzumuzda o cehennem ateşine bir damla olsun su götürelim, olur mu? Rabbimin e, verdiği sağlık, sıhhat, huzur, mutlulukla güzel günlerde, güzel zamanlarda e, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.